Sayın Ağar, kaldığımız yerden devam edelim lütfen. H T Ş ve P K K arasındaki e, o sahadaki durum nasıl şekillenir? Oradan devam edelim.
Şimdi tabii e, Halep'i almış olması, çünkü çok büyük bir hakkın sahiplerini temsil edilmeye dair bir inisiyatif içerisinde barındırıyor. Bir diğer tarafıyla Hama'dan başlayıp, yani özellikle geçmişte bin dokuz yüz seksen iki yılında yapılan katliamdan başlayıp bugüne kadar Esad rejiminin bir meşrebi azınlığa dayandırdığı ve bütün Suriye halklarına tasallut ettiği, despotça bir yönetim biçiminin yıkılmasına sebebiyet veren bir güç olarak şu an Heyet-i Tahrir Şam'a dair bir sempatinin geliştiğini görüyoruz. Bu kendi içerisinde anlaşılabilir bir şey. Ama işin başka bir gerçekliği daha var. Ben bu gerçekliği görmezden gelemem. Ee, nedir o? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu yapıyı, bu silahlı yapıyı terör örgütü olarak ilan etmiş. Birleşmiş Milletler terör örgütü olarak ilan etmiş. Pek çok ülke terör örgütü olarak ilan etmiş. Bunun pek çok sebebi var. Geçmişiyle ilgili, bağlantılarıyla ilgili, angajmanlarıyla ilgili. Ama bir başka gerçek daha var. Yeni bir gerçeklik var. Yani özellikle İdlib'de hükümran olduğu ve İdlib'i İnkaz hükümetiyle beraber yönetmiş olduğu dönemde kendisinin değiştiği ve dönüşüne dair vermiş olduğu mesajlar. Şimdi bu vermiş olduğu...
Mesela Abdullah Bey, bir örnek vereyim size. Kolani, lafınızı balla kestim hocam, özür dilerim. Verdiği röportajlarda Özgür Suriye bayrağını kullanmıyordu. En son C N N International'da Özgür Suriye çok dikkatimi çekti. Ve demecinde de şöyle, hiçbirimiz artık yirmili otuzlu yaşlarda değiliz diyor. Hani Biden diyor ya, muhalif liderlerin açıklamalarını takip ediyoruz diye. Ona atıfta bulunuyor hocam.
Evet.
Tamam, şimdi şimdi
Olumlu yorum yapınca kesebiliyoruz. Olumsuz yapı, yorum yapınca kesemiyor muyuz sözü?
Buyurun Ağar.
<laughs> ya Üstad bak, elbette ki karşılıklı şarja girebiliriz. Ama inan bunu bunu yapmak istemiyorum. Yani neden yapmak istemiyorum? Bir kere öncelikli olarak çok yorgunum ve bir bilgi ve bilinç üretmeye çalışıyorum. Ben size saygılıyım. Siz de saygılı olursanız sevinirim. Yani manipüle etmeye gerek yok.
<laughs> Tabii tabii saygıda saygıda kusur yok.
Tamam. Tamam ya, yani yani tartışabiliriz ama yani tartışacak bir şey yok. Zemin yok. Sizin bakış açınıza ben saygı duyuyorum. Ben sadece kendi bakış açımı açıklıyorum. Kamuoyu takdiri kamuoyuna bırakıyorum. O kadar. Yani burada polemik üretecek, tartışacak bir durum yok bence. Şimdi izin verirseniz şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi değişeceğim ve dönüşeceğim diyor. Bunu açıkçası çok değerli buluyorum. Çünkü sonuçta radikal bir terör örgütü olarak tanımlanmış ve bu diyor ki ben bu buradan çıkmak istiyorum diyor.
E, çıksın, teşvik edelim, motive edelim, destekleyelim. Ama burada başka bir şey var. Başka bir şeye de dikkat edelim. Şimdi bu bir makyaj operasyonu mu? Yoksa gerçekten değişmek istiyor. Bunu sözle görmek doğru değil, göremeyiz. Bunu ancak eylemle beraber görebiliriz. Yani neler yaptığıyla görebiliriz. Yani o yüzden şu an ispata muhtaç. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman, şimdi özellikle Halep Savaşı başladığından beri ben Suriye Milli Ordusu'yla gelişmiş olduğu angajmanları okumaya çalıştım, görmeye çalıştım ve sahada dedim Suriye Milli Ordusu ile ilgili angajmanları nasıl şekilleniyor? Bazı nakısalar var, bazı kötü formlar geliştiğini görüyorum. Şimdi tabii savaşın üretmiş olduğu bir sertlik var, bir travma var, bir mezhebi ve meşrebi düşmanlık var. Bu mezhebi ve meşrebi düşmanlığa dair ele geçirdiği alanlarda kendisi gibi bir mezhebi ve meşrebi olmayanlara karşı tavrını anlamaya çalışıyor, görmeye çalışıyor. Burada da bazı nakısalar var. Şimdi bunlar bireysel olabilir, il altyapı bir oradaki bir komutan tercihi olabilir ama öte tarafıyla da H T Ş'nin kurmaya çalıştığı, ben buyum demeye çalıştığı fotoğrafı bir şekilde olumsuz yönde etkileyen bir takım saha fotoğrafları var. Tahmin ediyorsunuz neler olduğunu, söylemeyeceğim speküle etmemek için. Ümit ederim değişirler, dönüşürler. Bakın söylüyorum bunu ümit, çünkü Suriye'nin normalleşmeye ihtiyacı var. Suriye'deki insanların bir şekilde mezhebi, meşrebi, dini, işte etnik kökeni üzerinden değerlendirmeden yaratılmıştan gelen kardeşlik üzerinde, insanlık onuru üzerinde beraber yaşamaya ihtiyaçları var. Bu iç savaşın durmaya ihtiyacı var. Bunu kim yapabilir? Ümit ederim sahadakiler bunu görmüşlerdir. Yani çünkü on üç yıldır birbirlerine savaşıyorlar. Ve on üç yıldır birbirlerine savaşmanın kaynak kodundaki sorunları görüp bunları çözebilirler. Yani birbirlerinin dinlerine, mezheplerine, meşreplerine, etnik kökenlerine saygı duymayı öğrenebilirler ve beraber yaşayabilirler. Buna dair son derece önemli bir test fotoğrafı var önümüzde. Yani örneğin Nusayri bölgelerine girdiler. İsmailiye bölgelerine girdiler. Ne bileyim işte Dürzilerin yaşadığı bölgelere girdiler. Diğer işte etnik ve dini azınlıkları girdi, yaşadığı bölgelere girdiler. Buradaki uygulamalar nasıl şekillenecek? Buradaki travmalardan etkilenmiş bireyleri nasıl kontrol edecekler? Bunlar açıkçası ben çok merak ediyorum. Çünkü Suriye barışı buralardan tesis edecek veya Suriye'deki istikrarsızlık buralardan derinleşecek.
Yani sonuçta Nusayri tabanı, tabanından güç alan Esad rejiminin tasallat olduğu, musallat olduğu, halklara yapmış olduğu zulmü biliyoruz. Şimdi burada iç savaşın üretmiş olduğu travmalarla bugün gücü ele geçiren yapıların nasıl yaklaşacağını ben açıkçası insanlık onuru adına, Suriye'nin istikrar adına olumlu bir yönde görmeyi çok arzu ediyorum. Bunu da bekliyorum. Ümit ederim iç savaştan doğru ders çıkartılmıştır. Öte tarafıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu noktada asıl sorumluluğun bu noktada olduğunu düşünüyorum. Bakın bu sadece Suriye İç Savaşı damgasını vurmadı Pınar Hanım. Bu İslam'ın bin yılına damgasını vurdu. Mezhebi ve meşrebi fitne. Ben Irak'ta dört sene kaldım. Mezhep fitnesinin insanları nasıl yok ettiğini, insanların sadece isimleri yüzünden boğazlarını, boyunlarını nasıl gö- kestiklerini gördüm ve yaşadım. Şimdi benzerini Suriye'de yaşadım. Şimdi bu açılardan bunun ortadan kalkması hem insanlık için, hem İslam için, hem de gelecek için son derece değerli ve önemli. Yani nasıl bir çözüm üreteceğiz? Teolojik çözümleri nasıl üreteceğiz? Kavramsal çözümleri nasıl üreteceğiz? Bu son derece önemli. Burada Türkiye'nin yapacağı yol göstericinin, kavramsal çözümün inşa edilmesinin, bunun ve burada bu coğrafyada uygulanmasının sadece iç savaşı değil, geçmişte biriken bütün kirliliği ve kontaminasyonu ortadan kaldırmaya dair bir fırsat olduğunu, fırsat sunduğunu düşünüyorum. Hep şu cümleyi kurdum. Biz de mi dedim Batı gibi yüz yıl savaşacağız birbirimizle? Ruhbanın musallat olduğu savaşları yaşayacağız. Biz de mi otuz yıl savaşları yaşadıktan sonra akıllanacağız? İşte bu Suriye'deki halkların birbirleri doğradıkları bir mezhep savaşı, bir mezhep savaşı bakıldığında bu savaşın mutlaka durması gerekiyor ve geleceğe dair üretmiş olduğu kirliliğin bugünlerden ortadan kaldırılması gerekiyor. Yani sadece istikrar, yani güvenlik istikrarı değil, kavramsal istikrar, kavramsal barış, <clears throat> teolojik barış, mezhebi barış, meşrebi barış o kadar önemli ki Suriye sahası için. Sadece Suriye sahası için değil. Söyledim biraz önce, İslam dünyasını kendi içine çökmesine, bir güç çöküşüne ve Batılıların, emperyalistlerin gelip buraya musallat olmasına sebebiyet veren bu zafiyetin ortadan kaldırılması gerekiyor. Ve burada da bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapabileceği bir teolojik birikiminin olduğuna inanıyorum. Bir ahlaki birikimi olduğuna inanıyorum. Bir devlet birikimi olduğuna inanıyorum. İnşallah katkımız olur. İnşallah sahadakiler bu büyük bunalımı görmüşler ve tedbirlerini gelişiyorlardır. Bu anlamda H T Ş'nin değişeceğim ve dönüşeceğim demesini çok değerli buluyorum, anlamlı buluyorum. Ama gör, görmem gerekiyor. Laf var çünkü ortada. Ve açıkçası Y P G P K K ile ilgili angajmanını çok merak ediyorum. Neden? Söylüyorum, şüphem var. Şüphe etmek zorundayım. Şüphe etmeden bu coğrafyada ben, yani bir, ben, benim otu, o, dağda göre yaptığım bütün harekat merkezlerinin kapısında bir yazı yazardım. Şüphe aklın yarısı. Ben o şüpheyi edeceğim. Yani keşke düzelse. Keşke de iddia ettiği gibi bir e, bütün insanlığın kabul edebileceği, devletlerin kabul edeceği bir forma dönüşse. Ama şunu söylemeliyim. Bundan şu an uzak.
Neden uzak? Çünkü terör örgütü olarak kabul edilmiş Birleşmiş Milletler'de. Şimdi bunun kalkmasının bir yasal süreçlerin, uluslararası süreçlerin işlemesi gerekiyor. Yani Taliban modeli gibi bir modelin gelişmesi için zamana ihtiyaç var ve şu an önümüzdeki dönemde yaşanacak olaylar bunun bunu ya destekleyecek ya da köstekleyecek. Bunu hep beraber göreceğiz ve gö- gözlemleyeceğiz ve anla- evet. anlatmaya çalışacağız. Yani benim okuduğum bu. Ben burada hı hı. Ayhan Bey'in fikirlerine, düşüncelerine, bakış açısı, bakış açısı geliştiren her insanın geliştirmiş olduğu bakış açısına saygılıyım. Her şey bir şey öğretir insana. O anlamda evet soru, bir soru sordu. H T Ş ile Suriye Milli Ordusu'nun yapmış oldukları e, zamanca göreceli harekatın birbirlerine dair etkileri var. Ama ben burada bir soru daha soracağım müsaadesiyle. Neden H T Ş, Y P G, P K K'ya orada da yönelmedi? Yönelebilirdi. Neden Suriye Milli Ordusu yöneldi? Neden o Esad üzerinden yürüdü gitti? Bu, bu da son derece önemli. Yani evet bir, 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 bir şey olabilir.
Çok basit bir cevabı var Abdullah Bey aslında ya.
Geleceğe bakacağız. Ben gelecekte H T Ş ile Y P G P K K arasındaki angajman nasıl şekillenecek?
Yani ben cevaplayayım müsaadesiyle. Bir şey alabilir miyim?
Açıkçası bunu çok merak ediyorum.
Buyurun hocam, buyurun.
Evet.
Buyurun.
Kesinlikle buna dair de bir ön yargı koymamaya çalışıyorum. Ama şüphelerimi de dile getirmek zorundayım. Bu kadar.
Evet, sizin katılmadığınız kısım ne?
Ben e, neredeyse baştan sona katılmıyorum. Ama Abdullah Bey'in tabii ki görüşlerine saygılıyım. Ama niçin katılmadığımı da en nihayetinde anlatmak durumundayım. Öncelikle çok basit bir şey var. Yani şu haritanın karşısına geçtiğimizde bir paylaşım olduğunu görüyoruz. Buradaki İdlib'den çıkan Fet, Fethül Mübin Operasyon Komitesi'nin yönettiği ordu. Bakın bu bir kere çok önemli Pınar Hanım. Bu operasyonu H T Ş tek başına yapmıyor. Orada Ahrar-ı Şam gibi, Nurettin Zengi gibi sonradan onlara katılmış en azından yedi sekiz tane farklı grubun bir araya geldiği ve yürüttüğü bir operasyon var. Şimdi bu operasyonda biz İdlib'den çıkanların önce Halep'e, Halep'ten sonra da güneye doğru yöneldiğini görüyoruz. Bakın burada çok ciddi bir kuvvet var. Rejimin unsurları var. İran'ın, Rusya'nın, Hizbullah milislerinin unsurları var. Evet. Ve buraya doğru bir operasyon yapılırken diğer taraftan Halep'e doğru da bir genişleme oldu. Halep alındığı noktada Tel Rifat'ın Münbiç'te neredeyse bağlantısı kesildi. Aşağıdan da çevrelenmiş oldu. Ki biz yaptıkları bütün o tünellerin buradan gelecek bir saldırıya göre değil, Türkiye'den bu taraftan gelecek bir saldırıya karşı yapılmış olduğunu gördük. İdlib'den çıkan o operasyon komitesinin yönettiği ordu burayı ele geçirdikten sonra Suriye Milli Ordusu da buradan aşağıya inerek Münbiç ile Tel Rifat'ın arasındaki bağlantıyı kesti. Yani şöyle bir şey olabilir mi? Buradan bir ordu Yıllarca, aylarca bir plan yapmış. Sonra buradan bir harekat gerçekleştirmiş. İdlib'den harekat gerçekleştirileceğini duyan S M O da haberlerden takip etmiş. Ya burada bir operasyon var. Biz de şuradan aşağıya doğru inelim. Biz de bari Tel Rifat'ı kurtaralım demiş. Yani böyle bir şey olabilir mi Pınar Hanım? Burada çok net bir şekilde bir koordinasyon var. Ve bu koordinasyon çerçevesinde Tel Rıfat alındıktan sonra dikkat edin, Hama'da ciddi bir tahkimat oluşturdu rejim. Burada Hama'daki tahkimatı yıkmak için de yukarıdan S M O aşağıya güneye indi ve oradaki orduyla birlikte, muhaliflerle birlikte ortak bir operasyon gerçekleştirdi. Nitekim, nitekim Humus sonrasında Şam düştü ve Şam'ın düşmesiyle bakın biz neyin haberini aldık? Münbiç'in bugün yüzde seksen oranında kontrol edildiğinin haberini aldık. Şimdi Şam'ın düşmesiyle Münbiç'in arasında bir bağlantı yok diyebilir miyiz bu noktada? Yani bunların hepsi tesadüf olabilir mi? Sonrasında hep şunu söylüyorum, bakın Abdullah Bey'i doğrudan itham etmek için söylemiyorum. Ancak en başından beri H T Ş ismi özellikle karşımıza çıkarılıyor. Çünkü H T Ş ismi biliyorsunuz bir terör örgütü olarak kabul ediliyor. Türkiye'de bunu kabul ediyor ve dolayısıyla buradaki muhaliflerin yaptığı operasyonu, kurtuluş çabasını hep bir terörize etme çabası var. Bu terörize etme çabası şu aşamada en çok kime yarar peki Pınar Hanım? Burada kaybedenlere yarar, kaybedenlere yarar, Rusya'ya yarar, İran'a yarar. Dolayısıyla doğrudan olmasa da dolaylı bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne yarar. Şimdi Şam'da bir yeni bir yönetim var. Fethül Mübin Operasyon Komitesi buradan çıkmış, Suriye Milli Ordusu'nun da desteğiyle Şam'ı kurtarmış. Bu yeni yönetimin Türkiye ile iyi ilişkiler geliştirmesini istemeyen, suyu bulandırmak isteyen, buradaki ilişkilerin altını oymak isteyen bir takım kısım, kesimler sürekli H T Ş meselesini öne çıkarıyor. Bakın dakikalardır H T Ş'yi konuşuyoruz. Yani şurada iki yüz iki yüz elli yıllık çok büyük bir tarihi olay olmuş, altmış küsür yıllık rejim çökmüş, büyük bir zulüm, on üç yıldır devam eden zulüm bitmiş. Biz burada oturduk sürekli benim şöyle bir sorun var, acaba H T Ş'de şöyle bir sıkıntı olabilir mi diyerek hem buradaki İdlib'den çıkan operasyonu, muhaliflerin operasyonunun altına oyuyoruz. Diğer taraftan bunlarla ortak hareket eden Suriye Milli Ordusu'nun altına oyuyoruz. Hem de yarın öbür gün bunları terör listesinden çıkaracak, Şam'ı aynı Taliban'ı kabul ettiği gibi kabul edecek, Amerika'ya, Batı'ya karşı kendi elimizdeki var olan gücü yavaş yavaş teslim etmeye çalışıyoruz. Niçin? Yani hep şüpheyle yaklaşıyoruz ya, ben de şimdi soruyorum neden? Niçin biz en başından beri bu büyük operasyonu, büyük kurtuluşu konuşmuyoruz da bir takım kesimler tarafından bu tartışmanın içerisine çekiliyoruz? Ben de bunu şüpheyle karşılıyorum. Dolayısıyla buna karşı da burada bazı şüphelerimi dile getiriyorum. Hı. O yüzden ben şunu söylemek istiyorum. Bakın bu haritada çok Basit bir denklem var. Yani bu denklemin bir yerinde şurada Türkiye'nin yaptığı operasyonlarda da görebilirsiniz. Bakın niçin biz mesela gidip de Kamışlı'yı buraya aldık, buraya bıraktık? Bakın burada bir parçalı görüntü var. Çünkü bunların burada bir koridor oluşturmasını engelledik zamanla. iki bin yirmi yılından beri burada operasyon yapılmıyordu. dört senedir bekledik. Zamanı geldi, bakın Tel Rifat'ı, Münbiç'i kurşun atmadan aldık. Şimdi burada da bu adamlar muhalifler. Bakın şuna sürekli dikkat çekiyorum. Bu muhalifler dört senedir Bahar Kalkanı Harekatı'ndan sonra özellikle Türkiye'nin doğrudan korumasıyla burada barınabildi. Türkiye'nin doğrudan koruması olan, tek çıkış kapısı Türkiye olan bu muhaliflerin Türkiye karşıtı bir iş yapması mümkün değil. Bakın H T Ş demiyorum. Buradaki muhalifleri diyorum. H T Ş burada muhaliflerden sadece bir tanesi. Dediğim gibi H T Ş isminin öne çıkarılmasını başka amaçları var. Bu adamların buradan çıkıp da Türkiye'ye aldıktan sonra Y P G, P K K ile işbirliği yapma şansı yok. Ancak şöyle bir durum var. Herkes bir işe kalkışırken bir öncelik sırası yapar. En önemli olanlara ilk baştan başlarsın, sonra yavaş yavaş devam gelir. Şimdi en önemli olan buradaki Suriye halkı için neydi? Şam'ın kurtulmasıydı. Bakın bu harita yeşile döndükten sonra ne oldu? Bak buradan şimdi bir koridor oluşturmaya çalışan P K K, Y P G, Türkiye ve Türkiye'ye dost gruplar tarafından, yeni yönetim tarafından çevrelendi. Bakınız biz bu çevrelen, hani ben burada size bir iddia etmiyorum. Ya çevrelenirse alırız demiyorum. Çevrelendi, Tel Rifat'ı aldık, Münbiç'i aldık. Çevrelendi, Deir Zor'da Arap aşiretler ayaklandı. Burada P K K, Y P G çoğu yerden geri çekilmeye başladı. Çevrelendi. Buradaki yönetim, Şam'daki yönetim kurulduktan sonra bir bakmışsınız Rakka'ya gelmişiz, Haseke'ye gelmişiz. Kimle gelmişiz? Bütün dünyanın çok yüksek ihtimalle meşru hükümet olarak kabul edeceği Şam yönetimiyle Türkiye'nin bir araya gelip yaptığı operasyonlarla burayı da temizlediğimizi çok yakın zamanda göreceğiz inşallah. O yüzden ben sürekli H T Ş'yi konuşmayı, H T Ş üzerinden şöyle mi olur, böyle mi olur diyerek Türkiye'nin hem güncel hem de gelecekteki çıkarların altının oyulmasını kesinlikle yanlış buluyorum. O yüzden
Ama Şam'ı deviren H T Ş konuşmamak mümkün mü?
H T Ş değil, bakın Pınar Hanım, Şam'ı deviren H T Ş değil. Fethül Mübin operasyonunun yönettiği ordu. Fethül Mübin operasyonun içerisindeki parçalardan bir tanesi de H T Ş. İçindeki parçalardan kuvvetlilerinden bir tanesi.
Evet, muhalifler.
Ama bakın en başından beri bağıra bağıra bütün resmi açıklamalar Fethül Mübin Operasyon Komitesi tarafından yapılmasına rağmen biz sürekli H T Ş diyoruz.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti H T Ş demiyor.
Biz de demiyoruz. Niçin bazı gruplar sürekli H T Ş diyor? Çünkü H T Ş terör örgütü olarak kabul edildiği için. Bakın suyu bulandırma amacı bu. Ve bunu kime kimin söylemiyle yapıyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'nin. Ya kendisi orada P K K, Y P G'yi savunuyor. Bir numaralı terörist. Yarın öbür gün buraya bir bakmışsınız Taliban, Afganistan modeli gibi. Buradaki Colani olur mu olmaz bilmiyorum ama diğer adamlar Batı şehirlerinde Berlin'den Londra'ya, oradan Paris'e geziyor. Yani bunlara bakarak biz pozisyonumuzu ve siyasetimizi belirleyemeyiz. Benim de siya, e, seyircilere mesajım bu.
Sayın Ağar, eklemek istedikleriniz var mıdır?
Yani Ayhan Bey'in e, siyasi ve stratejik yorumunu hayranlıkla izliyorum. E, bir e, Sun Tzu olabilir günümüzün, bir Clausewitz olabilir. İspatını gelecekte görüyorum. Olabilir diyorum. Çünkü bu Y P G P K K ile diğer Fethi Mübin Operasyon Odası olarak tanımlamış olduğu Başat H T Ş grupların nasıl angajman geliştireceği bekliyor. Yani söyleyeceğim bu.
Tabii e, süreç on üç günde çok hızlı gitti. Yani ilk başta İdlib'den çıkan grupların kim olduğu, kırk sekiz saatte Halep'i kontrol ettiklerinde bunun bir H T Ş mi, diğer e, hep soru işareti vardı. Az önce görüldüğü gibi muhaliflerin bir ortak, Hakan Fidan değerli Dışişleri Bakanımız da Doha'da muhalif gruplar arasında bir koordinasyon var dedi, farklı gruplar. Ama on üç on dört günlük e, bir sıcak süreçten e, net ediyoruz. Şimdi hani böyle kavramlar gruplar üzerinden değil de Suriye'de büyük fotoğrafa baktığımızda Hı. Milli Güvenlik Kurulu'nun kırmızı kitabında da bir risk olarak olan bir teröristan kavramı var. Tabii bu siyasi otorite nasıl olacak, Şam'ı kim kontrol edecek, ülkenin yeni anayasası ne olacak? Ben biraz Biden'ın açıklaması üzerinden. Biden hala A B D'nin pozisyonunda dayatıyor. Bu Trump döneminde devam mı edecek? Devam mı edecek? İşte ben Menbiç, hani Tel Rıfat zaten olacaktı. Yani Suriye Milli Ordusu onu, e, Ucuban'ı oradan temizleyecekti. Menbiç'e yapılan, belki Menbiç ötesine yapılan Türkiye'nin de sahibi işaret fişeği, bir dayatma, e, terör örgütü, bölücü terör örgütünü işte A B D'ler Kürt güçler diyor, diyorlar ki Kürtleri temsil etmiyor. E, Demokratik Suriye gücü diyorlar sözde. Sahada legalleştirmeye çalışacak mı yeni süreçte? Şimdi e, bunun bir anayasa yazma süreci olacak. Ve bu da